Selamünaleyküm. Günümüz gecemiz hayır olsun inşallah. Yasin suresinin 47. ayet kerimesiyle tefsir dersimize devam ediyoruz inşallah. 47. ayet-i kerimede Allahü Teala buyuruyor ki, onlara Allah'ın size verdiği rızıklardan infak edin dendiği zaman inkar edenler iman edenlere Allah'ın istese doyurabileceği kimseyi biz mi doyuracakmışız? Siz ancak apaçık bir sapıklık içindesiniz derler. Mekke döneminde inen ayetlerde ağırlıklı olarak biri iman, diğeri ahlakla ilgili iki büyük yanlışlığın düzeltilmesine önem verildiği görülür. Bu iki yanlışlığı Allah'a kullukla yetinmeyip ona eş, ortak aramak ve sahip olduğu imkanları başkalarıyla paylaşmaktan kaçınmak şeklinde özetlemek mümkündür. Esasen insanın kainattaki her şeyin yaratıcısı ve sahibi olan Allah'ın mülkünü yaratıp yönetmesini başka ortaklar arasında pay etmeye kalkışırken zahiren kendisinin gibi görünen imkanlardan başkalarını yararlandırmak hususunda hasis ve cimri davranması büyük bir çelişki taşımaktadır. Kur'an ilk muhataplarını oluşturan Mekke toplumunda olduğu gibi tarih boyunca hemen bütün toplumlarda görülen bu tutarsızlık üzerinde ısrarla durmuş, bir yandan tevhid inancını pekiştirerek insanı Allah'tan başka gerçek malik bulunmadığını kavramaya, diğer yandan da onu kendinden bir şeyler vermeye alıştırarak iman ve ahlakındaki yanlışlardan arınmaya yöneltmiştir. Ayetteki anlatım daha çok şöyle yorumlanmıştır. İnkarcılar kendilerine verilen rızıktan başkaları için de harcamaya davet edildiğinde müminleri kendi argümanlarıyla bağlamaya çalışıyor. Siz rızkı veren Allah'tır, dilediğine bol verir, dilediğine kısar diyorsunuz ya. O halde Allah'ın rızık vermek istemediklerini biz niye besleyelim ki tarzında demagoji yapıyorlar. Onları alaya alıyorlardı. Oysa rızık verme Allah'ın kendi yarattıkları üzerindeki bir tasarrufu olup yine kendi irade ve kudretine bağlıdır. Onu kimse sorgulayamaz. İnfak, başkaları için Allah yolunda harcama ise insana yüklenmiş ahlaki bir ödev ve kendisine sağlanmış bir altın fırsattır. Ayrıca Allah'ın doyurması, rızıklandırması doğrudan olduğu gibi dolaylı da olabilir.
Dilediğinde yoksul ve yoksulların ihtiyaçlarını bol rızık verdiği kulları aracılığıyla da karşılar. Bu ayetin Mekke müşriklerinin Müslüman olan kölelerine ve yoksul yakınlarına yardımı kesmeleri veya Müslüman olsun olmasın bütün yoksullara yardım ve ilgiyi kesme kararı almaları karşısında Hz. Peygamber tarafından yoksullara yardım etme ve ilgi gösterme çağrısı yapılması üzerine indiği yönünde rivayetler bulunmaktadır. Mealde doğrusu siz açık bir yanılgı içindesiniz anlamındaki cümle inkarcıların sözünün devamı olarak verilmiştir. Bunu Allah-u Teala'nın onların mantığını red anlamındaki sözü olarak düşünmek de mümkündür. Bazı alimler İbn Abbas'tan gelen bir rivayete dayanarak bu ayetin Allah'ın varlığını temelden inkar eden ve Müslümanları alaya alan bir grup zındıklar hakkında indiğini belirtmişlerdir. 48. ayet-i kerimede eğer doğru söylüyorsanız bu vaat edilen ne zamandır derler. Bu müşrikler kıyamet gününün gelmesini alaya alarak eğer doğru söyleyenlerdenseniz bu vaat edilen kıyamet ne zamandır derler. Rablerinin kendilerini hemen cezalandırmasını isterler. Allahü Teala müşriklerin bu sorularına cevaben buyuruyor ki, onlar çekişip dururlarken kendilerini ansızın yakalayıverecek bir çığlıktan başka bir şey beklemezler. O zaman ne vasiyette bulunabilirler ne de ailelerine dönebilirler. Bu ayetlerde birinci sura üflendiğinde insanların nasıl aniden yakalanacakları beyan edilmektedir. Abdullah bin Amr diyor ki, İnsanlar yollarda, çarşılarda, pazarlarda ve oturma yerlerinde bulunurlarken sura üfürülecektir. Öyle ki iki kişi bir elbise için pazarlık halinde olacaklar, biri onu diğerine teslim etmeden sura üfürülecektir. Kişi sabahleyin evinden çıkacak, evine dönmeden sura üflenmiş olacaktır. İşte bu ayetler bu hususları beyan etmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyametin aniden nasıl geleceğini tasvir ederek buyuruyor ki, güneş battığı yerden doğmadıkça kıyamet kopmayacaktır.
Güneş buradan doğunca insanlar onu görecekler ve hepsi iman edeceklerdir. Fakat bu imanları Rabbinin alametlerinden bir kısmının geldiği gün daha önceden inanmamış ve imanıyla bir iyilik kazanmamış olan bir nefse imanı fayda vermeyecektir. Ayetinde zikredildiği anda tahakkuk edecek ve kendilerine bir fayda vermeyecektir. Kıyamet öyle ani bir şekilde kopacak ki iki kişi aralarında elbiselerini açacaklar, onu satmaya veya katlamaya vakit bulamayacaklardır. Kıyamet öyle ani bir şekilde kopacaktır ki kişi süt hayvanının sütünü sağacak fakat onu içmeye vakit bulamayacaktır. Kıyamet öyle ani bir şekilde kopacaktır ki kişi lokmasını ağzına götürecek fakat onu yemeye zaman bulamayacaktır. 51. ayet-i kerimeyle devam ediyor. Sura üfürülünce bir de bakarsın ki onlar kabirlerinden kalkmışlar, Rablerine koşuyorlar. 52. ayet-i kerimede vay halimize, uyuduğumuz yerden bizi kim kaldırdı derler. Onlara bu Rahman olan Allah'ın vaat ettiği kıyamet günüdür. Peygamberler doğru söylemişlerdir denilir. Allah-u Teala bu ayet-i kerimede ise sure ikinci kez üfleneceği ve ölülerin kabirlerinden kalkarak Allah'ın huzuruna koşarak gideceklerini beyan etmektedir. Kabirlerinden çıkan kafirler orada azap görmelerine rağmen kıyamet gününün daha dehşetli olduğunu görünce kendi kendilerine şöyle diyeceklerdir. Vay halimize! Uyuduğumuz yerden bizi kim kaldırdı? Onların bu sözüne karşılık ise bu Rahman olan Allah'ın vaat ettiği kıyamet günüdür. Peygamberler doğru söylemişlerdir denilecektir. Kafirlere bu sözü söyleyenler ya melekler veya müminlerdir. Bu son sözün kafirlerin kendi sözlerinin devamı olduğunu söyleyenler de vardır. Bu görüşe göre ayetin manası şöyledir. Kafirler vay halimize, uyuduğumuz bu yerden bizi kim kaldırdı? Bu Rahman olan Allah'ın vaat ettiği kıyamet günüdür. Demek ki peygamberler doğru söylemişlerdir. 53. ve 54. ayet-i kerimede sadece bir çığlık kopar. Bir de bakarsın ki hepsi hesap vermek üzere huzurumuza toplanıvermişlerdir. Bugün kimseye hiçbir haksızlıkta bulunulmaz. Siz ancak yaptıklarınızın karşılığını görürsünüz.
İnsanların kabirlerinden kalkmalarını ilan eden ikinci sur da ancak bir çığlıktır. İşte o anda bütün varlıklar huzurumuza getirilecektir. Herkes yaptığı amelin karşılığını bulacaktır. O kıyamet gününde hiçbir kimseye haksızlık yapılmayacak ve sizler ancak işlediğiniz amellere göre cezalandırılacak veya mükafatlandırılacaksınız. 55. ayet-i kerimede devam ediyor. Şüphesiz ki cennetlikler bugün eğlence ve zevk içindedirler. Allah Teala bu ayet-i kerimede cehennemliklerin hesap yeri olan Arasat'tan ayrılıp cennet bahçelerine gittiklerinde nasıl mesut bir hayat geçireceklerini, zevk-ü sefa içinde yaşayacaklarını bildirmektedir. Bazı müfessirlere göre buradaki zevk-ü sefadan maksat cennetliklerin cennet nimetleri içinde yaşamalarıdır. Mücahit ve Hasan-ı Basri bu görüştedirler. Diğer bazılarına göre ise zevk-ü sefadan maksat cennetlik olanların cehennemliklerin çektikleri azaplardan uzak olmalarıdır. Diğer bir kısım müfessirlere göre ise zevk-ü sefadan maksat cennetliklerin bakire hanımlarla evlenmeleridir. 56. ve 57. ayet-i kerimede onlar ve eşleri gölgelerdedir. Koltuklara yaslanırlar. Onlar için orada meyveler ve arzuladıkları her şey vardır. Allah Teala bu ayet-i kerimelerde cennetliklerin cennetin içinde ağaçların gölgeleri altında gölgeleneceklerini, koltuklara yaslanacaklarını ve onlara arzuladıkları her şeyin verileceği beyan etmektedir. Bu hususta Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde sahabilerine şöyle buyurmuştur. Cennet için kollarını sıvayan var mıdır? Zira cennetin hiçbir benzeri yoktur. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki o pırıl pırıl parlayan bir nur, sallanan bir reyhan, inşa edilmiş bir köşk, devamlı akan bir nehir, olgunlaşmış bol meyveler, güzel ve yakışıklı eşler ve çokça elbiselerdir. Bu nimetler devamlı olarak kalınacak yerlerde bolluk ve sevinç içinde yüksek, sağlam, şahane evlerde bulunacaktır. Sahabiler, ey Allah'ın Resulü, biz onun için kollarımızı sıvamışız dediler. Resulullah buyurdu ki, İnşallah deyin. Resulullah daha sonra cihadı anlattı ve ona teşvik etti.
58. ayet-i kerimede bir de Rahim olan Rablerinden olarak onlara söz olarak selam vardır. Bu ayet-i kerime farklı şekillerde izah edilmiştir. Bu izahlardan biri mealde verildiği gibidir. Diğer bir izah tarzına göre bu ayetin manası şöyledir. Cennetlikler için arzuladıkları her şey vardır. Bu da Allah'ın onları güvenlik içinde kılması ve esenliğe kavuşturmasıdır. Bu Rahman olan Rab tarafından bir sözle gerçekleşir. Cabir bin Abdullah'tan bu ayet-i kerimeyi izah eden şu hadis-i şerif rivayet edilmiştir. Cabir diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennetlikler kendilerine verilen nimetler içinde yaşarken birden onları bir nur kaplar. Onlar başlarını kaldırırlar, bir de bakarlar ki Rableri üstten onlara bakmaktadır. Ve ey cennet ehli, selam olsun size der. Allah'ın bir de Rahim olan Rablerinden onlara söz olarak selam vardır. Sözü bunu ifade eder. Allah onlara bakar, onlar da ona bakarlar. Cennetlikler Allah'a baktıkları müddetçe hiçbir nimete iltifat etmezler. Nihayet Allah onlara görünmez olur. Ancak Allah'ın nuru ve bereketi onların yurtlarında, üzerlerinde devam eder. Rabbim cümlemizi o cennetin cennet içindeki ağaçların gölgeleri altında gölgeleneceklerinden ve Allah'ın selamını alanlardan eylesin inşallah. Bugünkü dersimiz bu kadar. Daha sonra haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Selametle kalın. Selamun aleyküm.